Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. ikinci sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa üç yüz yedi, sekizinci tema sonu çalışmaları. Aşağıdaki şiiri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyalım. Ağaçlar ve yapraklar. İncir ağacını tanıyorum, kocaman yapraklı. Zeytini de öğrendim, dökmüyor yapraklarını kışları. Bir de çam ağacı var, iğne yapraklı. Neyse, ne yalan söyleyeyim, ayıramıyorum birbirinden öteki ağaçları. Acaba ne yapmalı? Adlarını öğrenip de onlarla nasıl? Sayfa üç yüz sekiz. Aşağıdaki cümleleri sonlarında bulunması gereken noktalama işaretleriyle eşleyelim. Oyuncakların hepsi senin mi? Senin mi derken arkadaşlar hem soru eki var burada. Soru anlamı taşıdığı için sonuna soru işareti koyduk. Aa, çocuk caddede oynuyor. Evet, burada A ifadesi bir ünlem ifadesi taşıyor. üç. Öykü kitabımı bugün bitirdim. Normal bir cümle olduğu için nokta koyduk. Kitap okumayı sever misin? Yine soru ekimiz olduğu için soru işareti. Öğretmenimiz sana ne sordu? Burada da arkadaşına bir soru sorduğundan dolayı soru anlamı taşıyor. Soru işaretimiz var. Ç. Aşağıdaki ifadeler doğru mu yanlış mı bakalım. Özel günlerini kutlamak için tanıdıklarımıza tebrik kartını göndeririz. Doğru. Tebrik kartının sol üst köşesine adımızı yazarız. Sol üst köşesi değil arkadaşlar. Yanlış. Tebrik kartında hitap ifadesine yer ver, sonuna virgül koyarız. Doğru. Tebrik kartına yazacağımız anlamlı mesajın kısa olmamasına dikkat ederiz. Yanlış. Tebrik kartı yazarken her kelimenin ilk harfini büyük harfle yazarız. Ee, burada sadece hitapta bunu kullanacağız arkadaşlar. Yanlış. Tebrik kartı yazımında uygun noktalama işaretlerini kullanırız. Doğru. Sayfa üç yüz dokuz. Aşağıdaki ifadeleri sizlerin istenen işaretleme yapalım. Uzun kısa kelime arasındaki ilişkinin benzeri. Uzun kısa zıt anlamı olduğu için boş, dolu. iki. Aşağıdaki görselin içeriğini yansıtacak bir metin yazılacaktır. Bu metnin başlığını işaretleyelim. Doğayı keşfederken olabilir. üç. Aşağıdaki cümlelerden yazımı doğru olanı işaretleyelim. Gelmiyor musun? Evet, burada arkadaşlar ayrılması lazım. Buranın da birleşik olması lazım. Yanlış. Bahçede koşacak mısın? Ayrılması lazım. Yanlış. Yemeğini yedin mi? Doğru. dört. Tablodaki cümlelerde hangi sorunun cevabı vardır? Kutucukları işaretleyelim. Nilay hafta sonu bahçede çalışacak. Kim? Nilay. Bu sorunun cevabı var. Zeki geç kaldığı için kitap alamadı. Kim? Zeki. Evet, ikisinde de var.
Ne? Ne sorusunun cevabı burada yok. Zeki geç kaldığı için ne alamadı? Kitap alamadı. Var. Nerede? Bahçede. Nerede sorusunun cevabı yok. Buna göre arkadaşlar doğru cevabımız burası. Beşinci soru. Güneş çevresine dolanan, ondan aldıkları ışığı yansıtan gök cisimlerinin ortak adı. Bu tanımda sözü edilen kelimeyi bize sormuş arkadaşlar. Gök cisimlerinin ortak adı gezegen. Sayfa üç yüz on bir, altıncı soru. Okuduğum metnin konusu yaralı bir serçeyi iyileştirdikten sonra doğaya bırakılan Nilgün'ün serçeyle geçirdiği son günüdür. Bu açıklamasına göre Ali'nin okuduğu metnin başlığının ne olabileceğini işaretleyelim. Evet, buradaki metnimizin başlığı arkadaşlar vedalaşma olabilir. yedi. Aşağıda numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre sıralanacaktır. Buna göre doğru sıralamamız hangisidir? dört ile başlıyoruz. Önce gerekli malzemeleri hazırlıyoruz. Sonra yumurtaları bir kaba bırakıp şekerle iyice çırpıyoruz. Sonra diğer malzemeleri de kaba ekleyip karıştırıyoruz. Karışımı yağlanmış kalıba döküp fırına yerleştiriyoruz. otuz dakika pişirdikten sonra kekimiz fırından çıkarıp soğumaya bırakıyoruz. Doğru cevabımız dört, beş, bir, üç, iki. Sayfa üç yüz on iki. Aşağıdaki cümleleri verilen kelimelere uygun olarak tamamlayalım. Hayvanların farklı özellikleri olduğunu öğrendim. iki. Saksılardaki çiçekleri kurumamaları için düzenli suladım. üç. Bugün babamla birlikte bahçemize ne diktik? Fidan diktik. dört. Toprağa tohum serperek bahçemizi çimlendirdik. beş. Aralık, Ocak ve Şubat kış mevsiminin aylarıdır. altı. Geri dönüşümde bazı atıklar yeniden kullanılabilir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.